Kayıtlı. Evet, Türk Haber Televizyon kanalı ve Cesur Haber olarak Antalya'da gezmelerimiz, Antalya'nın değişik yerlerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Antalya'dayız. Merhaba
Ömer Bay.
Ömer Bey, şu an bulunduğumuz yer neresi?
Mahallesi eski Lara yolu, mobil testleri eski Amerikanların.
Yani biraz anlatır mısınız? Eskiden neler vardı burada?
Tankerler gelirdi. Tankerlerle buradan yukarı mazot benzin yüklenirdi. Tankerler
Yani askeri bir tesis vardı
askeri değil. Normal Amerikan şey yani.
burada.
Amerikan
Amerikalıların askeri tesisi mi vardı?
askeri değil.
Ne tesisi?
Normal testler, petrol ofisleri. Burayı kiralamışlardı bu araziyi. Onun için burada şeyleri vardı yani. Petrol ofisleri, tankerler gelirdi. Onu yükleme yaparlardı burada. Giderdi. Yani dağıtırlardı petrolü. Amerikan gemileri gelirdi.
Peki burayı biraz bahseder misiniz bize?
Bahsederim burayı. Şimdi biz burası Şirinyer olarak kalktığından beri şeye mobil şimdi halka açık bir plaj gibi bir şey oldu. Ama işte devlet yani belediyemiz bir yardımcı olmuyor, merdiven koymuyor. İşte millet kayadan halka inip yüzmeye çalışıyor. Bizim mahallenin <clears throat> şeyi durumu. Hani işte yıkık bıkık böyle idare ediyoruz.
Biraz da gördüğümüz kadarıyla çöp möp de bayağı var.
Çöp var. Yani falezlerimizde çöp çok çünkü burası tapulu olduğu için 60-67 kişinin olduğu için falezlere gelip arabalarla içenler çok pislik atıyor. Doğrusu temizleyen temizliği de haftada bir kere iki kere temizliyor da olmuyor. Yine batırıyorlar.
Batırıyorlar değil mi?
Batırıyorlar.
Peki insanlar buraya geliyor. Muazzam bir manzara var.
Evet, çok güzel bir manzarası var. Antalya'nın gözdesi burası.
Gözdesi değil mi?
Gözdesi tabii.
Ama gözde olan yere de biraz ilgilenmek lazım.
İlgilenmesi lazım. Yani devletimiz ya da başkanımızın. Bir de burası tapulu olduğu için bir şey yapılmıyor. Yeşil alan olduğu için. Onun için böyle galık.
Evet, kameraman arkadaşımız şu an aşağı gittiği zaman gerçekten Antalya'nın her yeri çok böyle görsel olarak çok harika bir yer. Denizde yani biz şu an tepeden bakıyoruz ama buradan bile şu an denizin dibini görebiliyoruz. Harika bir deniz var, bir ortam var. Antalya'nın her tarafı şu falezlerden gördüğüm gibi tarih kokuyor, tarihi bir yer. Türk Haber Televizyonu olarak